Ayrıca her zaman haklılardır.
Her, her zaman haklılardır. Nasıl?
Mesela sen bir elektrik direği olsan ve bir Karadenizli gelip sana çarpsa şöyle der. Ulan ne fışkı yemeye duruyorsun yolumun ortasında da.
Ne dedin ne? Ulan ne fiski yeme durursun yolumun ortasında.
İlk Karadeniz'ine çarptın. Tebrikler.
Hoppala çarptı Niko. Yok benim de. Ulan ne puşki yemeye durursun yolumun ortasında. Hah, Niko doğru demiş. Şimdi sen haklı ben suçlu. Ya ben mi suçlu olacak? Baba tamam ben suçlu ben suçlu sakın beni vurma. Seni niye vuracakmışım? Koçarlı mısın? Koçarı o ne? Düşmanköy. Düşmanköy. Arabana el koydum. Bin arabaya haydi. Tamam tamam tamam.
Bindik bir alamete, gidiyoruz
Ne bakarsın haydi. Ee, tamam. Şey ben... E... Tamam.
Yol dediğin
Haydi. Tamam tamam.
bir yere, biz dön baba geliyoruz.
Abla bakma hadi yardım et.
Ben ölürüm de bu şeytanı yetmem. Niye atmadınız onu bir hendeye? Siz hepiniz deli. Ya ne yapıyorsun? Hayır. Yapıyorsun.
Ne yapıyor ben? Ne yapıyorsun balıklar?
Ailelerine kavuşturuyorum.
Neyine kavuşturuyorsun?
Ailelerine. Sen acımasız koparırsın onları yuvalarından.
Balık onlar balık. Pişirip yiyecektim onları.
Hi, onlar seni yese mutlu olur muydun?
Deli falan mısın sen ha?
Deli değilim ben. Tamam mı? Vejetaryenim.
Uh, vejeteryan. Tam bir Avrupalı. Balıkların savunucusu şımarık bir Rum kızı.
Kim? Ben şımarık? Asıl sen önyargılı vahşi bir ırkçı.
He ondan.
Köydeki en iyi pansiyon burası dediler. E, boş oda var. Olmaz mı? Yaz bitti, müşteri yok zaten. Boş odadan bol ne var? Sen turist misin? Ay yok. Ben yeni tayin oldum buraya. Ben yeni doktorunuzum. Memnun oldum. Boş oda falan yok kızım. Haydi. Ama siz biraz önce boş oda var dediniz. Boş odadan bol ne var dediniz?
Demedim öyle bir şey.
Dediniz?
Demedim.
Dediniz?
Demedim. Ona demedim.
Ya demedim dediyse demedi ya.
Koçarı seni rahat ettiremedi mi? Ha? Gücüne mi gitti? Koş Koçarı'ya şikayet et beni. He? Öyle bakma. Tırsayırım ha. Doktor hanım.
Siz
Lan manyak mısın? Lan ne yapıyorsun, ne oldu? Lan ne yaptım ben? Lan manyak. Lan ne oldu? Lan.
Aman vallahi lazım biz cihana bedeliz. Var mı bize yan bakan he? Ee, esnaf da yan versin ha.
Ya tipe gel ya.
Sence ne olacak bu işle?
Bırak ya! Bıraksana adamı! Bırak adamı ya! Ama ne yapacağım ya? Ya, ya ama bak ya bu bir hata ederse şuna bir bakın Allah aşkına, bir doktor tipi var mı ya? Ama bak Koçarı tutmuştur bunu, oyun evidir belki bize, nereden bilecek? Ega Bey dur dur! Bana bak! O vahşi doktorun fırtına Koçarı meydan sahasında dövüşüyor, arkasına bakmıyor. Burada tek doktor benim. Benim de açlıktan başını götünü yere vermediniz. Hastayım, ateşim var. Çünkü dışarıda yatırdınız. Sen şu beni yalan doğruyorsun, bayılacağım. Hadi Emine.